Bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Skywars bölümüne devam ediyoruz. Bu arada videoya geçmeden önce sol aşağıda abone butonu çıkmış olan tıklayıp abone olabilirsiniz. Yanımda Faik var. Hoş geldin Faik.
Hoş bulduk.
Bundan önceki ikinci bölümde Faik yoktu. Birinci bölümde vardı. İkinci bölümde gelemedi ama bunda geldi tekrar.
Aç.
Ok. Adam pro ya, herkes seni istiyor Faik. Korucu ben videoyum demiş. Kardeş biz de videoyuz. Hayırdır sen? Sen kime havalanıyorsun?
Bedir pantolon çıkmazsa vereyim.
Çıktı.
Tamam. Tamam. Bana büyü masası çıktı.
Bana da çıkıyor. Kılıç çıkmadı lan bana.
Bana taş da çıktı, demir de.
Oha, bana ta kılıç çıkmadı. Keşke bir tane daha demirim olsaydı. Vuracak bir şeyim yok biliyor musun?
Benim üç tane kılıcım var.
Bari tahta kılıç yapayım kendime.
Tahta kılıç ben. Taş var bende. Demir var.
Bende yok işte.
Demir daha iyi vuruyormuş.
Hı.
Kazmayla döverim hepinizi.
Bari şimdilik taş kılıç yapayım.
Yan yana mıyız?
Bilmiyorum ki. Bakacağım bir dakika şimdi. İşte azıcık taş yapacağım.
Sen aşağıda mısın?
Evet. Taş kırıyor.
Benim yanındaki adam da aşağıda ya da.
Benim yanımda kimse yok ama. Adam gelecek.
Bedir Hanım burada e, ateş skinimin işine lav skinimini alıyoruz ya.
Evet.
Bunda işe yarar ha. Çünkü ateş direnci var.
He.
Çekersin bir ara.
Çekeriz. Hı. Şimdi sıra seni bulmakta. Şu adam.
Adam bana oltayla vurmaya çalışıyor. Gel lan vur. Yol yap da öldüreyim.
Arkadaş. Şu adam çok sıkıntı diyecektim ki adam aşağı düştü. Ah. Üst ya, öldüm ya. O nasıl vurdu öyle ya? Bu sefer sinirlenmeyeceğim.
Ne yapmış?
Ya öldüm ya. Öldürdü adam ya. Ok yemişsin Faik. Hadi parçala herkesi. Şu an Faik'i izliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Faik. Faik. Hadi.
Adam düştü.
Düt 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 düt. Faik şunu arkala. Şu adamı arkala. Git Faik şu adamı arkadan vur. Ya Faik nereye niye gidiyorsun? Git şu adamı arkadan vur. Diyecektim ki çok geciktin. Vur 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 vur.
Adam diamond kılıcı var.
Oğlum ben sana orada arkadan vur dedim zaten.
Öldüm.
Neyse gel bir ev daha.
Adam ölmüş mü?
Hayır ölmedi, sen öldün. Gel te tekrar gidelim.
He.
Adam nasıl ölsün? Ee, beş yedi beş yedi beş yedi gel.
Önünde V F I falan yazıyor. Tamam. Doldu.
Olur mu?
iki ikiye gel.
iki iki.
Hı.
Ee, geliyorum ben. iki iki.
Hadi son.
iki iki mi? iki iki yok ki.
Hı hı. iki iki bak.
Yok.
Bekle geliyor.
Skywars mu? Egg Wars'a mı girdin lan yoksa sen?
Yo Skywars.
iki iki yok vallahi.
Tekrar gel.
Şu an arkadaşlar da görüyor, iki iki cidden yok.
dört sekiz.
Bir dakika.
Hoş doldu.
dört e, üç beşe gel, üç beş. Yok üç beş değil.
Dur koş.
üç üçe geleceğim.
Bekle bekle.
Seni bekliyorum. üç dokuz var. üç üç var. üç üç.
Girdim.
Ben de geldim.
İnşallah yayınlar.
Bilmiyorum artık. Nasıl olursa gayrı. Faik sen videolarda kesmeyi biliyor musun? Onu bir araştıracağım arkadaşlar. Size bazı bölümleri keserek meserek göstereceğim. Onu bence
Ben bilmem. İnternetten bak.
bakacağım zaten.
Değil mi? Arkadaşlardan araştıracağım diyorsun, internete soruyorum. İnternet arkadaşın mı?
Oğlum siz yardım etmiyorsunuz. Ben internet soracağım artık. Ne yapalım? İnternet de arkadaşım benim.
Tamam interneti söyle bana pire versin.
<laughs> Bana vermiyor. Sana mı verecek? Uf. Faik parkuru bitirdim.
Ya he he.
Evet.
<laughs> Gördüm gördüm.
Ama bitiriyordum. Var o merdivenleri atlasaydım kesin bitirecektim.
Bir şey dedik.
Faik de arkadaşlar, Faik de Egg Wars'a ister misiniz? Çekelim.
Like atıp abone olursanız çekeriz.
Yok şey, yorum atın. Evet deyin. Biz Egg Wars'ta çekelim. Egg Wars.
La hack yok. He he. Hack nokta com.
Benim yanımdaki adamın e, kaplaması diamond. Görüyor musun?
Ben. Hey lan, o zaman senin yanındayım ben. Onun yanındaki sen misin?
Benim, benim sol tarafımda adam.
Adam seni trolleyecek ha. Sakın kanma. Adam Diamond Set falan değil. Troll Wars yapıyor. Şu an e, bütün YouTuber'lar yapıyor ya. Bi- biz de yapacağız.
Ben de
Biz de obsidyen olacağız.
ek varsa.
Egg Wars'ta mı Skywars'ta mı?
İkisinde de.
<laughs> Oğlum bende hiç blok.
Diamond pantolon.
Bana hiç blok çıkmadı bana. Oha, adam lav yaptı değil mi Faik yanındaki?
Dur bakalım.
Lav da yaptı, suda yaptı.
Aynen.
Aa, ben seni gördüm.
Diamond pantolonum var oğlum, biliyorum.
Vay adam. O yanındakini bir öldürek Faik'cim. O adamı o adamı benim gözüm hiç tutmadı.
Kılıcım yok ama. Sağ taraf mı? Sen sağda mısın sol mu?
Evet, o o Diamond'ın yanındayım.
Oh.
Allah.
Okum olsaydı.
Aynen.
Okum var da yayım yok.
Benim de yayın var, okum yok.
<laughs> Bana, bana yol yap.
Ha, adam ortaya gidiyor. Yapacağım. Dur, hatta benim gözüm var. Onu şu adamın o adaya gideyim, sonra sana gideceğim. Ben biliyor musun? O adam bizi keser keser vallahi. Oha, adam ağacı yanıyor adam. Ya.
İşte gel diyorum.
Hop. Buradan nasıl geçsem? Yanmam. Yan ah yandım. Yandım yandım. Su.
Öldün.
Su.
Şu köprüde.
Nasıl?
Heh, gel.
Ah!
Ah!
Ne oldu lan?
Bedir'e elveda.
Lan ben ad Oha! Ben adaya attım.
Tam köşesinden düştüm Bedir.
Şu ağaca çarptım ağaç. Ay senin kerata ağaç. Ne?
Benim benim tam ya, önüme düştün.
Vallahi mi?
Evet, ben de şuraya blok koyayım Bedir'e yardım edeyim diyecektim. Keşke koyaydım.
Ah vay. Gel çık tekrar gidelim.
Ne yapayım?
Gel tekrar gidelim.
Dur şu yolda tamamlayayım.
Kaç dakika olmuş?
İçinde. Ah! Önünden düştüm.
Videonun sonuna gelelim ya.
Metin.
dokuz dakika olmuş. Yeter. Ee, videomun sonuna gelelim arkadaşlar. Devam etseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, Fight diye istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.